Görüyor.
Ama sizleri bekliyoruz. Bir an önce yerlerinize oturun. Bir an önce.
Bu arada Kürşat hatırlatıyor, Özgür Özel de salona geldi.
Lütfen. Canlı yayın saatimiz var.
Yani iddialı görünüyor
Sizlerden son defa rica ediyoruz.
Mansur Yavaş. Şu anda yani benim aldığım siyasi parti muhabirliğim de var geçmişte. <laughs> Ona güvenerek söylüyorum. Önde görünüyor. Hem toplumsal algı bakımında hem de siyasi söylem bakımında bir de daha da güçlendi.
Çünkü burada
Belediye başkanlığı yaparken daha da güçlendi. Evet, yan tarafta da Tele1 yayında, orada da arkadaşlarımızla selamlaşıyoruz. Seyit Torun geldi.
Seyit Bey de geldi. Hoş geldiniz Seyit Bey. Şöyle kulaklığınızı hemen takalım.
Adayımız nerede? Geliyor aday da. Ordu Belediye Başkan adayı da geliyor. Ordu'nun önceki dönem belediye başkanıydı. Evet, başkan da geldi Ordu'nun. Ordu'yu merak ediyorduk ya.
Hoş geldiniz. Evet.
Başkan hoş geldiniz.
Ordu merakla beklenen yerlerden biriydi.
Evet. Başkan şöyle takarsanız, başkan şimdi yenidir, heyecanlıdır. <laughs>
Şöyle tam alalım.
Tamam. Başkanım hoş geldiniz. Önce bir Türkiye'ye şöyle şimdi sizi belki de ilk kez çıkıyorsunuz. Şöyle bir kendinizi bir tanıtın. Bir Ordu Belediye Başkan adayını tanısınlar.
Ben Zekai Sana, Ordu Kumru doğumluyum. Köyümde ilkokulu bitirdikten sonra yatılı öğretmen okulunu bitirdim. Daha sonra sırasıyla Ankara Eğitim Enstitüsü, Gazi Üniversitesi Yönetim Bilimleri Fakültesi ve Ankara Hukuk Fakültesini bitirdim. 1987 yılından bu yana Ankara'da serbest avukat olarak çalışmaktayım. Ancak bütün davalarım daha önce inşaatlarda çalışarak okuduğum için inşaat sektöründe iş cinayetlerine kurban giden hak sahiplerinin, iş kazalarında yaralanan hemşerilerimin haklarını savunma şeklinde devam ediyor. Herhalde bu yeterli oldu.
Bu yeterli de başkanım, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Ordu'ya geldi ve Ordu'da neler söyledi öyle? O oy varsa doğalgaz yok.
Evet.
Nasıl doğalgazı siz nasıl götüreceksiniz?
Ordu'nun sahil şeridindeki ilçelerinde ve merkezde zaten doğalgaz var. Ancak boru hattının götürülmesinin zor olduğu iç ilçelerimize doğalgaz kısmen gitmek üzere. Aynı şekilde biz de bu doğalgazı iktidara geldiğimizde, belediyede iktidara geldiğimizde götüreceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Cumhurbaşkanı'nın tıpkı Hatay'da yaptığı gibi Ordu'daki tehdit içeren oy karşılığı hizmet talep eden bu konuşmasını demokrasi açısından bir talihsizlik olarak değerlendiriyoruz.
Evet. Şimdi Ordu denince tabii değil mi Seyit Bey? Fatsa gelir akla. Terzi Fikri gelir akla. Böyle bir Terzi Fikri havası var gibi.
Evet, zaten o coğrafyanın insanı, o coğrafyada büyümüş biri.
<laughs>
Elbette ki onun öğretileriyle, onun hizmetlerini dinleyerek büyümüş biri.
Halkçı belediyecilik.
Evet, o da halkçı belediyeciliği ortaya koyacak. Zaten siyaset tecrübesi var. Yerel tecrübeyle de bunu birleştirdiğinde inanıyorum ki Ordu'nun 19 ilçesi hak ettiği hizmeti alacak. İktidar maalesef Ordu'da yıllardır destek bulmasına rağmen gereken hizmetleri sunmadı. Nasıl olsa dedi bana oy veriyorlar, nasıl olsa ben ne yaparsam yapayım sonuçta beni destekliyorlar deyip hala ciddi anlamda çözülecek sorunları var. Yol sorunları var, su sorunları var. Daha insani hizmetleri alamamış durumda. En temel hizmetleri alamamış durumda. Ama şu anki yönetim inanın görsel olarak insanlara gözünü boyayıp asli hizmetleri bugüne kadar hep ertelemiş durumda. Biz kaynakları israf etmeden, şeffaf yönetim anlayışıyla her bir kuruşun hesabını vererek halkçı belediyeciliği ortaya koyacağız ve Ordu'da inanıyorum ki Zekai Bey Terzi Fikri'den aldığı o bayrağı, o halkçı belediyeciliği, toplumcu belediyeciliği tekrar hayata geçirecek.
Değerli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtım toplantısı çok kısa süre içinde başlayacak.
Seyit Bey, Zekai Bey'e soracağım ama yani oraya pas attınız, bunu karşılamam lazım. Dediniz ki iktidar diyor ki o bölgelerde ben ne yaparsam yapayım bana oy vermeye devam ediyorlar.
Bu yüzden sizlerden ricamız bir an önce yerlerinizi almanız.
Burada o zaman muhalefet olarak ne yapmıyor da muhalefet, o zaman iktidar ne yaparsa yapsın oy verebilir hale geliyor.
Alanda bulunan ailelerin, danışmanların ve dışarıda bulunan misafirlerimizin bir an önce tribünlerdeki yerini almasını rica ediyoruz.
Ya şöyle, Karadeniz biliyorsunuz iktidarın en son oyunu kaybettiği yerdir Karadeniz'in, bir böyle bir yapısı vardır.
Ayrıca sayın vekillerimizin, başkan adaylarımızın da çok kısa süre içinde lütfen yerlerine oturmasını rica ediyoruz.
Bu geçmiş siyaset süreçlerde de bu yaşanmıştır.
Görevli arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaktır. Ayrıca görevli arkadaşlarımız kartı olmayan misafirleri de içeri alacaktır.
Erdoğan'ın biraz Karadenizli olması, biraz da tabii ki etkin bir şekilde o gücü kullanması bu ortamı yarattı.
Peki bu dönemde şunu yapabiliyor musunuz? Yani işte son seçimden sonra değişim rüzgarıyla da beraber biz konuşmuştuk ya adam adama markaj. Ya bu dönemde bir başka siyaset dili geliştirmeye çalışıyoruz. Alamadığımız yerlere gidiyoruz. Yakın markaj kuruyoruz. Bunu diyor musunuz? Yani başka bir şey mi geliştiriliyor?
Kesinlikle. Şule Hanım, şu anda 19 ilçemizin de 19'unda iddialıyız ama en az 5-6 belediyeye çok yakınız. Diğerlerini de almaya çalışacağız. Şu anda sanki iki adaylı bir seçim gibi süreç ama ben inanıyorum ki Zekai Bey sahaya çıktığında çok daha hızlı yükselecek. Çünkü toplum bir umut arıyor. Şu anda iki aday aslında bakıldığında biri geçmiş AK Parti'de görev yapmış, biri zaten şu anda AK Parti'de. Ama farklı bir yüz, farklı bir hizmet anlayışı ortaya koyacak, toplumu kucaklayacak, her kesimi dışlamadan, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden bu süreci yönetecek bir arkadaşımız var. Dediğim gibi Tecrübeli, okurken emeğiyle okumuş. O alın terinin değerini bilen, üreticinin, vatandaşın sorununu yüreğinde hisseden yapısıyla inanıyorum ki sonradan belki dahil olduğu sürece ama çok daha hızlı ivme kazanacağına eminim.
Şimdi Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, değil mi? Çok türkü var. Karşılaması var. Seyit Torun iyi karşılama da oynar. Bir programda oynamıştı.
Evet.
Kadir İnanır'ı var Ordu'nun. Ordu'nun çok Kamil Sönmez'i var.
Çok var. Ümit Tokcan'ı var.
Ümit Tokcan'ı var. Yaşayan efsanelerden o da. Çok var. Ben Ordu'da çok program yaptık.
Çok var yani.
Çok. Hepsini sayamayız şimdi ama Ordu'yu da çok seviyorum. Yaylaya çıktık sizle beraber. Muazzam bir Ordu var. Siz Ordu'ya en çok neyi vaat ediyorsunuz?
Sadece ülkemizin değil, aynı zamanda dünyanın da en güzel coğrafyalarına sahip bir ile başkan adayı olmak üzere yola çıkmış bulunuyorum. Bu güzel ilimize ilk önce barışı, kardeşliği ve sevgi dilini vaat ediyorum. Daha sonra en temel sorunların kökten çözümüne, kalıcı çözümüne yönelik vaatlerim olacak. Ondan sonra da temel sorunları çözdükten sonra bu güzel coğrafyayı bir kültür, sanat ve turizm merkezi haline getirmeyi vaat ediyorum. Ordu işsizliği yüksek olan, göç çok alan bir ilimizdir. Ordu'da istihdam yaratıcı ve küçük ölçekli, aile ölçekli üretimleri teşvik edici, belediyenin destek verici bir politika izleyecektir. Bu da yöre halkının ekonomisine katkı sunacağı gibi gençlerimizin de işsizliğine çözüm olacağını düşünüyorum.
Zekai Bey, Ordu neden halkçı bir belediyeciliğe ihtiyaç duyuyor şu anda?
Ordu.
Ordu neden bugün halkçı bir belediyeciliğe ihtiyaç duyuyor?
Basın görevlisi arkadaşlarımız, özellikle sizden rica ediyoruz.
Çünkü Ordu bugüne kadar, yani kurulalı beli 10 yıl oldu, topluma hizmet anlayışına dayalı bir hizmeti olmadı.
Bir an önce yerinizi almanızı canı gönülden arz ediyoruz. Kısa süre içinde başlayacak, biz hatırlatmamızı yeniden yapalım.
Bugün karşımızda iki rakip var. İkisi de aslında aynı partinin insanları.
Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtım toplantısı çok kısa süre içinde başlayacak.
Biri önceki belediye başkanı, biri de mevcut belediye başkanı.
Sayın konuklarımızdan, özellikle de adaylarımızdan, milletvekillerimizin çok kısa süre içinde şehirlerinin yazılı olduğu koltuklara geçmelerini rica ediyoruz.
Birbirlerinden hiçbir farkları yok. Yani politikalarıyla, halka hizmetleriyle hiçbir farkları yok. Ordu Belediyesi 10 yıl içerisinde en çok borçlanan illerden biridir. Bu borç politikası maalesef bu harcanan paralar halka hizmete değil, millete hizmete değil, topluma hizmete değil.
Dışarıda bulunan misafirlerimizin de çok kısa süre içinde salona girip tribünlerdeki yerini almasını, alanda bulunan ailelerin, danışmanların da çok kısa süre içinde tribünlere çıkmasını rica ediyoruz.
Maalesef yandaşlara nasıl diyeyim, çarçur edilmiş bu paralar. Bu şekilde bir belediyeciliğin halkçılık belediyeciliğiyle, toplumcu belediyecilikle bir ilgisi olamaz.
Lütfen bu konuya hassasiyet gösterelim. Görevli arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaktır.
Biz en önemli özelliğimiz, onlardan en farklı özelliğimiz milletin parasını millete harcayacağız ve milletin parasını çarçur etmeyeceğiz. İsrafta bulunmayacağız. Her şeyimiz saydam ve açık olacak. Dolayısıyla sızıntı olmayacak bizim iktidarda olduğumuz bir belediyede. Bu kaynakları da toplumun hizmetine sunarsak dolayısıyla halkçı belediyeliğin gereklerini de yerine getirmiş olacağız.
Ben somut olarak sorayım o zaman Zekai Bey. Yani mesela şu, izleyenlerimiz, Ordu'dan bizi izleyenler açısından da tüm Türkiye'de izlerken şu. Yahu bu para da buraya harcanır mı? Kaynak yok değil. Kaynak Ordu halkı için vardı ama bu kaynağı şöyle yaptılar. Şuraya akıttılar.
Size çok somut bir örnek vereyim. Ordu Belediyesi'nin bir oteli vardı. İşletmecisi vardı. Seyit Başkan'ın döneminde de o otel işletiliyordu. İlk belediye kurulduğunda rakiplerimizden ilk belediye başkanımız olan Enver Yılmaz bu oteli yıktı. Paylaşımlı ya da kat karşılığı halkımızın anlayacağı şekilde kat karşılığı müteahhitlere verdi. Sonra kendisi istifa etti ya da ettirildi. Hala bunun gerekçelerini de açıklamış değil. Yeni belediye başkanı, şimdiki AK Parti'nin belediye başkanı ve adayı Hilmi Güler Bey geldi. Kaba inşaatı bitmiş, 17 kat bitmiş bir binayı yıktı. Tamamen yıktı. Yani biri yaptı, biri yıktı, fatura millete çıktı. Şimdi belediyenin kasasından net bir rakam bilemiyoruz. 100 ile 150 milyon civarında müteahhitlere bir tazminat ödendiği söyleniyor. İşte bu kaynak bizim yollarımıza harcansaydı, temiz su içmek için harcansaydı, altyapıya harcansaydı, sosyal destekler için harcansaydı bugün Ordu'nun çehresi çok daha değişik olurdu.
Seyit Bey, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılığı yapmış bir isimsiniz.
Değerli konuklarımız, artık çok kısa süre kaldı.
Şimdi yerelde seçimin dengeleri, denklemleri çok farklı, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi aday tanıtım toplantısı az sonra başlayacak.
Ama siz yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılığı yaptığınız dönemde muhalefetin bir ittifakı vardı, bir masası vardı.
Sizlerden ricamız bir an önce yerlerinizi almanız.
Bugün o masa dağılmış durumda ve üstelik de o masanın tüm partileri farklı farklı adaylar çıkarıyor.
Değerli vekillerimiz, başkan adaylarımız, lütfen şehirlerinize isminin yazılı bulunduğu koltuklara çok kısa süre içinde geçin.
Ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkış noktası da Türkiye İttifakı. Yerelin dengeleriyle o Türkiye İttifakı orada kurulabilecek mi?
Dışarıda bulunan misafirlerimiz, alanda bulunan misafirlerimiz, aile yakınları ve danışmanlarımız da lütfen çok kısa süre içinde tribünlerdeki yerini alsın.
Şule Hanım, mutlaka kurulacak. Çünkü adaylar kendi ortaya koyduğu o çalışmayla, o bütün kesimleri kucaklayarak, toplumun sorunlarını gündeme getirip çözümlerini anlatarak partisi ne olursa olsun, siyasi düşüncesi ne olursa olsun mutlaka bir sandık ittifakı kuracaktır.
Görevli arkadaşlarımız size bu konuda yardımcı olacaktır. Kartı olmayan misafirler de görevlilerce salon dışına çıkarılacaktır. Lütfen hassasiyet gösterin.
Bu geçmiş dönemde de vardı, önceki dönemlerde de vardı. Bu dönemde mutlaka olacaktır. Bu bir yerel seçim. Elbette ki siyasi partilerin genel bir anlayışı, genel bir politikası var. Ama burada adayın üzerinde oluşmuş bir ortak ittifak var. O ittifakta sandıkta kendini bulacaktır. Bu seçimde de mutlaka o Türkiye İttifakı, sandık ittifakı gerçekleşecektir.
Evet.
O zaman şimdi şöyle yapalım Seyit Bey, sizden izin alalım. Sizin yerinize Çanakkale Belediye Başkanı, Çanakkale ve Ordu'yu karşılıklı oturtalım.
Memnuniyetle.
<laughs> Kabul edersiniz eski yerel
Estağfurullah. İyi
<laughs> Çok
yönetimler.
yayınlar diliyorum.
teşekkürler, sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Ordu'ya geliyoruz. Görkemli hatıralar yapacağız başkanım.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Karşılama ama iyi oynayacağız yayında, tamam mı?
Seyit Bey o işi çok iyi <laughs> Evet, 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 evet.
O usta, o usta. O usta. Seyit Bey çok teşekkürler. Evet, şimdi Muharrem Erkek Çanakkale geliyor şimdi.
Muharrem Erkek konuğumuz.
Truva geliyor.
Değerli konuklarımız,
Buyurun.
Truva'nın kenti.
Cumhuriyet Halk Partisi Aday tanıtım toplantısı çok kısa süre içinde başlayacak. Bizler uyarımızı yineleyelim.
Bir taraftan CHP Genel Başkanı Özgür Özel salona geldi, onu söyleyelim.
Bir an önce yerlerinizi almanız konusunda size önemli bir ricada bulunuyoruz.
Salona giriş yapmadı ama Muharrem Bey hoş geldiniz. Salona giriş yapmadı ama şöyle mikrofonunuzu da takalım.
Özellikle de sağda ve solda bulunan koridorları boşaltalım.
Herkesin yerleşmesi bekleniyor. Bugün milletvekilleri burada olacak. Eski genel başkanlar burada olacak.
Çünkü adaylarımızı biz o
Protokolde olacaklar.
Protokolde olacaklar.
koridordan bu sahneye davet edeceğiz.
Ben dedim Truva geliyor. Truva atının selamını getiriyor bize dedim.
Bir kaos olmaması ve toplantının selameti için bu konuda hassasiyet göstermenizi rica ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii Çanakkale tarihine baktığınız zaman Troya çok büyük bir dünya markası.
Görevli arkadaşlarımızı da
İki
Biraz şöyle dönersek.
davetli olmayan misafirlerimizi salon dışına almaya davet ediyoruz.
yakada tarihte çok önemli iki savaş olmuş. Troya Savaşı ve Gelibolu Tarihi Yarımadası Çanakkale Savaşları.
İntikamı Atatürk alıyor. <laughs>
Çanakkale Savaşları da çok önemli. Hatta hani Şevket Süreyya yazar ya, ikinci doğum yeri Çanakkale'dir, Kemal yeridir. Mustafa Kemal dünya orada tanıdı. Ama bu iki büyük savaşa rağmen Çanakkale barışın kenti olarak anılır. Barışın, özgürlüklerin kenti. Tabii bu seçimler çok önemli.
Değerli misafirlerimiz, çok sizler de takdir edersiniz ki oldukça büyük bir kalabalık ve hummalı bir çalışma var.
Belediyeciliği şöyle görüyoruz biz. Belediyecilik iki temel üzerinde var olmuş. Biri hizmet, diğeri de yerel demokrasi.
Oturma grupları arasında bir karışıklık olabilir.
Yerel demokrasi kayboldu Türkiye'de.
Lütfen şimdilik bunu mazur görelim ve boş bulduğunuz sandalyelere oturmanızı rica edelim.
Gerçekten kayboldu. Hak ve özgürlükler ciddi tehdit altında. Onun için bu seçimde başarılı olmalıyız. Bu seçimde birleşe birleşe kazanmalıyız.
Tekrar ediyorum.
Bu sisteme karşı, bu tek adam sistemine karşı, bu adaletsiz düzene karşı birleşmeliyiz.
Bu kaotik ortamda arkadaşlarımız canhıraş bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor.
Sandıkta seçmen olarak ittifak yapmalıyız ve cumhuriyeti, demokrasiyi, özgürlükleri, demokratik, laik, sosyal hukuk devletini korumalıyız.
Oturma grupları konusunda bazı sıkıntılar yaşanabilir. Bu yüzden şimdilik boş bulduğunuz yerlere oturun. Görevlilerimiz sizlere bu konuda yardımcı olacak.
Yoksa çok şey kaybolacak. Bütün dengeler kaybolacak.
Özellikle sağda, solda ve arkada bulunan
Yerel iktidarlar çok önemlidir. Yerel demokrasi çok önemlidir. Onun için bu seçimleri çok önemsiyoruz.
Genel Başkanımızın Sayın Özgür Özel'in sizleri selamlayacağı koridorları boşaltmanızı önemli rica ediyoruz.
Tabii ki hizmet, sosyal demokrat belediyecilik zaten hizmet yönünde. Belediyecilik sosyal demokratların işi. Biz de sosyal demokratız, Atatürkçüyüz, Atatürk milliyetçisiyiz, cumhuriyetçiyiz.
Adaylarımız da buradan sahneye gelecektir. Etkinliğimizin selameti açısından bu konuya hassasiyet göstermenizi önemli rica ediyoruz.
Siyasette çok büyük bir onur insanın sokaklarında büyüdüğü, yaşadığı ve yaşayacağı şehre hizmet etmek siyasette en büyük onurlardan biri. Siyaseti halk için yapacağız. Zaten hep öyle yaptık. Yani belediyecilikte temel ilke kamu yararı olmalı. Kamu yararı olmalı.
Birçok proje açıklanabilir ama en önemli proje katılımcı olmak, şeffaf olmak ve hesap verebilir olmaktır. Çünkü halkın bütçesini kullanıyorsunuz. Onun her kuruşunun hesabını yine o kent halkına vereceksiniz. Biz de biliyorsunuz ben belediyecilikten geliyorum. 2004-2014 10 yıl belediye meclis üyeliği yaptım. Sık sık belediye başkan vekilliği yaptım. Değerli belediye başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'la birlikte 10 yıl çalıştım. Onun da çok önemli.
Başkanı da buradan selamlayalım.
Tabii ki, tabii ki sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Sosyal Demokrat belediyeciliğin ben Çanakkale'de de devam edeceğine inanıyorum. Çanakkale halkının takdiriyle. 10 yıl meclis üyeliği yaptık. Sonra 8 yıl milletvekilliği yaptık. 8 yıl milletvekilliğimizin 5,5 yılı genel başkanımızına geçti. Mesleki ve siyasi birikimimizi Çanakkale'de hizmet için ve yerel demokrasiyi güçlendirmek için kullanacağız. Bugün çok güzel bir atmosfer var. Bütün adaylarımız burada. Ankaralı yurttaşlarımız, partililerimiz, yol arkadaşlarımız, gençler, kadınlar. Burada biz de Çanakkale'den İl Kadın Kolları Başkanımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız, bütün adaylarımız, il başkanımız hep birlikte geldik.
Biz de 17 Mart'ta Çanakkale'deyiz değil mi?
Tabii ki 18
18 Mart'ı konuşacağız görkemli hatıralarda. Türkiye'nin en büyük, en görkemli hatırasıdır 18.
Mart 1915 dünyanın, değil mi, o dönemin en güçlü donanması.
Evet.
Tarihle çok ilgilendiği için 18 Mart 1915'te o dönemin en güçlü donanması Boğaz'a girerken böyle bir yay şeklinde giriyor. Boğaz'a burnunu ilk sokan zırhlı Agamemnon zırhlısı.
Agamemnon, evet.
Orada da Troya'ya
Selam gönderiyor.
gönderme var ama Çanakkale Savaşları o kadar önemli ki işte Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözünün yazıldığı topraklar diyor ya şair. Gerçekten öyle. Çanakkale'de o başarılar olmasaydı, o kahramanlık olmasaydı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı belki de Cumhuriyeti, o kurtuluş mücadelesini yapamayacaktık.
O savunma olmasaydı.
Onun için çok onurluyuz.
Uyarımızı dinleyelim.
Böyle bir görev verdi partimiz.
Lütfen hassasiyet gösterelim. Az sonra organizasyonumuz başlayacak.
Önce partimizin takdiriyle, tabii ki Çanakkale halkının takdiriyle seçimde görev alırsak gece gündüz çok çalışacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Aday tanıtım toplantısı. Görkemli bir şekilde bu salonda başlayacak.
İşimiz gücümüz Çanakkale olacak.
Lütfen bir an önce yerlerinizi alın.
Evet.
Muharrem Bey az önce
Burada da Ordu.
Basın mensupları
Yok yok, sen söyle.
Ordu.
arkadaşlarımız, bir an önce
Buraya bir
Ordu'dan
yerlerinizi alın.
soru daha sorup oraya hemen
Çanakkale'ye.
Sayın vekillerimiz, başkan adaylarımız, lütfen şehirlerinizin yazılı olduğu koltuklara çok kısa süre içinde geçin.
geçeceğim. Dediniz ki birleşe birleşe çok önemli bir seçim. Birleşe birleşe bu işi halletmemiz gerekiyor. Şimdi son seçim sürecine baktığımızda Seyit Bey'le de benzer bir şey sormuş ve konuşmuştuk siz gelmeden.
Yerleşim grupları konusunda bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
O dönemde seçmenin bir motivasyonu vardı.
Takdir edersiniz ki oldukça hummalı bir çalışma ve büyük bir kalabalık var.
Sizin tam da söz ettiğiniz gibi memleketin içerisinde bulunduğu durumu görüyordu ve bu işin çıkış yolunun da birleşmek olduğunu seçmen de görmüştü.
O yüzden şimdilik boş bulduğunuz yerlere oturun.
Muharrem Bey, şöyle dönerseniz Çanakkale'liler sizi görmüyormuş.
Daha sonra görevli arkadaşlarımız sizi bu
Kürşat öyle
Çok
konuda uyarıp yardımcı
söylüyor.
çok teşekkür ediyorum.
olacaklar.
Hemşerilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Dışarıda bulunan misafirlerimizi, alanda bulunan misafirlerimizi, aileleri
Sokaklarda görüyorlardır Muharrem Bey'i Çanakkale'den.
Ama her gün sokaktayız gerçekten.
ve danışmanları da
<laughs> Şimdi
Sağ olun.
çok kısa süre içinde tribünlerdeki yerlerini almaları konusunda Uyarma gereği hissediyoruz.
seçmenin bir motivasyonu vardı o zaman. O motivasyonla da sandığa gitmişti. Seçmeni ne o motivasyonu veren partililer, bugün beraber olduğunuz partiler başka adaylar çıkardılar.
Lütfen bu konuya hassasiyet gösterin. Özellikle koridorları sağda, solda ve karşıda bulunan koridorları boşaltalım.
Bu defa farklı bir yarış var. O seçmen peki siz dolaştığınızda neyi görüyorsunuz?
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel az sonra bu salona girdiğinde sizleri o koridordan
Seçmen o ittifakta, birleşmede olacak mı sandığa gelirken?
Çok teşekkür ederim.
selamlayacak.
Önemli bir soru bu.
Aynı zamanda sahneye davet ettiğimiz
Şule, özür diliyorum. Cevabını reklama gireceğiz. Özgür Özel
Peki.
misafirlerimizi, adaylarımızı
konuşacak ya, o konuşmayı kesmemek için.
Tabii başlayınca bırakacağız mecburen.
koridorlardan alacağız.
Ben bırakacağım.
Reklama gidelim biz.
O yüzden önemli koridorları boşaltmanızı rica ediyorum.
Hayır, reklama gidelim, bu sorunun sonra dönüşte cevabını alalım.
Peki.
Devam edeceğiz.
Kısa bir reklam.
Bu konuya hassasiyet gösterelim lütfen.
Peki.
Teşekkür ederim.